Herkese tekrardan selamlar. Ben Musa. Bugün yepyeni bir ETS 2 oyunu ile karşınızdayım. Bu seferki seferimiz Erzurum'dan Malatya'ya gideceğiz. Şu an otogardayız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yolcularımızı bindirmiş durumundayız. Hepsi hazır bekliyor. Bizim yapmamız gereken tek şey motoru çalıştırıp yolumuza koyulmak olacak. Hadi bismillah diyelim, yolumuza koyulalım. Motorumuzu çalıştırdık. Umarım kazasız belasız bir yolculuk yaşarız. Yeşil ışığımız da yandı. Evet. Sola sinyalimizi verdik ve yolumuza koyulduk. Şu an Erzurum'dayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benzetmeye çalışmışlar. Benzemiş biraz da. Gerçi. Erzincan, Kars, Bingöl. Biz Malatya'ya gideceğiz. Yeşil ışık yandı. Sola gireceğiz. Erzurum'da çıkış yapmış bulunuyoruz. Tek şeritli yola geçmemiz gerekiyor. Vitesimizi düşürelim. Keskin biraz arkadaşlar. Aksi takdirde kaza yaşayabiliriz.
Çok tehlikeli yollar bizi bekliyor arkadaşlar. Haritada gördüğünüz gibi. Umarım herhangi bir kaza yaşamayız. Yolcularımızı da sapasağlam teslim ederiz. Uf yavaş ya. Altını vurduk herhalde. Yavaş gitmemiz gerekiyor. Yollar biraz tehlikeli ve çok keskin virajlar var. Yanlış sollama yaptık ama yapacak bir şey yok. Şu sağ aynamız, dikiz aynası da yapsak tamamdır. Evet. Çalışma var herhalde burada. <clears throat> Kolay gelsin. Keskin viraj olduğunu söylüyor tabelalar. Bize hızımızı yavaşlatalım o zaman. Şu tek şeritli yolda bayağı uzunmuş ya. Bir bitmedi gitti vallahi.
Vitesimizi 5 atalım. Yavaş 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 yavaş. Yolcularımız rahatsız oluyor. Bayağı keskinmiş lan. Buradan sağa gireceğiz. Tabeladan yazıyor. Bingöl, Elazığ, Batman, Van. Yok, biz sağdan gireceğiz. Herhangi bir sıkıntı yaşamadan tabii. Sola girelim buradan. Neyse ki yol genişletildi. Tek şeritli yol biraz daha zevkli oluyor ama kaza yapma oranı da biraz daha yüksek. Onun için ben çift şeritli yolu tavsiye ediyorum. Her zaman. Bingöl il nüfusu 269 bindi herhalde. Bingöl keşfedildi. Bingöl'e hoş geldiniz. Bingöl'ü de görüyorsunuz arkadaşlar. Gelmeyenler için. Bingöl'de Lamborghini. Çok tuhaf. Renault çekici galerisi keşfedildi. Yok ya. Mercedes'i tavsiye ediyorum. Tercih ederim daha doğrusu. Yavaş yavaş yavaş. Kırmızı ışık. Geçmeyelim. Yoksa ceza yeriz. Yeşil ışık yanında devam edelim biz. İstop ettik herhalde yoksa. Tamamdır.
Bingöl'de çıkış yapmış bulunuyoruz ve yolumuza tekrardan devam ediyoruz. Vitesimizi de 5'e attık. Kazasız belasız bir yolculuk yapıyoruz şu an. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı da unutmayalım lütfen. Ne tarz videolar çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi de unutmayalım. Tekrardan tek şeritli yola geldik. Vitesimizi 6'ya takalım. Petrol ofiste duralım mı acaba? Gerek yok gerçi ama. Boş verin biz. Ay temiz. Önümüzde tabela var. Ne yazıyor? Elazığ, Diyarbakır. Biz dümdüz yolumuza devam edeceğiz. Malatya tabelasını gördüm. Malatya'ya doğru gidiyoruz. Evet, Elazığ'a da gelmiş bulunuyoruz. Nüfusu 576 bin miydi acaba? Öyle bir şeydi herhalde. Elazığ'a hoş geldiniz. Of, geçtik ya. Neyse, sağlık olsun. Malatya'ya gideceğiz. Dümdüz devam edelim. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Kesinlikle.
Yavaşlayalım. Elazığ'dan çıkış yapmış bulunuyoruz. Ve Malatya'ya doğru ilerliyoruz. Malatya'dan geçmişliğim olmuştu. Yollar aynısı bildiğin. Çift şeritli yol bayağı bir uzundu. Git git bitmiyordu vallahi. Sağdan girelim ya. Solu işgal etmeye gerek yok. Evet. Aman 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 aman, yavaş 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 yavaş. Of, vurduk. Vallahi vurduk. Yapacak bir şey yok. Görmedim ya. Gel sen de vur, gel. Gitsene ya. Yeşil yandı. Devam edelim.
Evet arkadaşlar, haritada Malatya göründü. Ve Malatya tabelasını da gördük. 776.000 nüfuslu Malatya. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Devam edelim. Yeşil ışık yandı. Malatya otogarına doğru gidiyoruz. Sağa gireceğiz buradan. Yalnız biraz dikkat edelim. Buradan sağa girdik mi? Tamamdır. Niye stop ettik ya? Tamamdır. Yavaş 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 yavaş. Devam edelim. Sola sinyalimizi verdik ve otogarımıza geldik. Giriş buradan. Burada park ettik mi tamamdır. Biraz daha ilerleyelim. Tamamdır. Ve istikametimize geldik. Evet arkadaşlar, Malatya Otogarı'na gelmiş bulunuyoruz. Ve bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.